Merhaba arkadaşlar. İvrindi Gençlik Merkezi olarak ve Zeka Oyunları, Akıl ve Zeka Oyunları Kulübü olarak sizlere bugün oyun önerisinde bulunacağım. Bu oyunlardan ilki Equilibrio oyunu. Equilibrio oyunu beş yaş ve üzeri bireysel herkesin oynayabileceği güzel bir oyun. Çocuklarda görsel algı, motivasyon, konsantrasyon, dikkat geliştirme ve geometrik şekilleri algılama, kavrama gibi kabiliyetleri geliştirmesini sağlayan bir oyun. Bu oyunda şöyle gördüğünüz gibi bir kitapçığımız var ve şöyle geometrik şekillerimiz var. Bu şekilleri geomet-, e, kitapçıktaki yönergelere uygun bir şekilde dizmeye çalışacağız. Özellikle şuradan bahsedeyim. Kolaydan, basitten karmaşığa doğru şekillerimiz var. Bu şekilleri bu geometrik şekillerle oluşturmaya amaçlayacağız. Bu gördüğünüz üçüncü şekil. Bu şekli hatta şu an beraber oluşturalım sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi ilk önce şunu koyuyorum. Sonrasında devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeklimizi oluşturmuş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi kitapçıkta yer alan şekil bu ve yönergelere uyarak bu şekli oluşturacağız.